Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube video yayınladığınız YouTube videonun telifli olup olmadığını nasıl anlarız, onu kısaca anlatacağım arkadaşlar. Bu otomatik olarak anlaşılabiliyor arkadaşlar. YouTube artık bu özelliği getirdi. Burada bir video yayınlamadan önce bunu size bildiriyor arkadaşlar. Ben de şu anda bir video yayınlamak üzereyim. Bunu sizlere göstererek sizin de bu konuda bilginiz olmasını istedim arkadaşlar. Bilenler biliyordur, bilmeyenlere de bu konuyu anlatmak istedim. Öncelikle arkadaşlar şu anda videomu yüklüyorum. Yüklerken sonraki kısmı var arkadaşlar. Sonraki kısmına tıkladım. Burada kitleyi seçin biliyorsunuz. Kitleyi seçtikten sonra videoyu yükle diyor ve karşımıza böyle bir uyarı çıkıyor arkadaşlar. Burada yayın öncesi kontroller atlansın mı diye bir uyarı var. Burada bize videonuzu kontrolleri gerçekleştirmeden herkese açık hale getirmek görünürlük ve para kazanma konusunda kısıtlamalara neden olabilir diyor. Telif hakkı ve reklamlara uygunluk kontrolleri tamamlanana kadar videonuzun gizli ve liste dışı kalması önerilir diyor. Yani arkadaşlar bu ayarlar yapılırken videomuzu yayınlamadan önce gizli olarak seçeceğiz bu seçeneklerden. Gizli yapacağız. Böylelikle arkadaşlar yayınladığımızda bu gizli olacak. Kontroller tamamlandığında bize uyarı gelecek. Eğer telif hakkı ile ilgili bir sıkıntımız yoksa o zaman bu gizliliği herkese açık, para kazanmayla birlikte bunu da açarız arkadaşlar. Bu işlem bu şekilde arkadaşlar. Burada görünürlüğü değiştir diyor. Bu görünürlüğü değiştirmiyoruz biz arkadaşlar. Yayınla diyoruz. Yayınladığımız anda bu kontrollerde yapılmış oluyor. Şimdi basıyorum yayınlaya ve arkadaşlar videom yüklenmeye başlıyor. Ve yüklenme tamamlandığında, videom yüklenmesi işlemi tamamlandığında bu tekrar bir uyarı gelecek. Telifle ilgili bir sıkıntı olmadığı veya olduğu şeklinde bu uyarı gelecek. Eğer telifle ilgili bir sıkıntı gelirse videomuzu açmayız, kaldırırız. Eğer gelmezse açarız ve herkese açarız. Bu şekilde de yayınlarız arkadaşlar. Bu işlem de bu kadar basit arkadaşlar. Bunu sizlere kısaca anlatmak istedim. Faydalı bir işlem arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Özellikle yeni arkadaşlar bunu bilmeyebilir. Eski tecrübeli, bizden de tecrübeli olanlar bunları bilir. Ama yeni arkadaşlar bunları bilmez. O yüzden arkadaşlar bunu Yeni arkadaşlarımız da bunu öğrensin arkadaşlar. Umarım faydalı oldu. Yeni güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.